Almila, ne yapıyorsunuz burada?
Ayaklarımı yiyorum ben.
Almila, biliyor musun benim elimde sihirli bir tane iksir var. Onu içersen ışınlanıyorsun. İçmek ister misin? Ne, nereye ışınlanmak istersin?
A V M'ye.
Tamam, denettireceğim sana şimdi onu. Bekle, tamam mı? Hemen getiriyorum. Almila, işte bu. Bu yumurtanın içinden çıkan iksiri yersen istediğin yere ışınlanırsın. Öbürünü de Arden'e ver bakalım. O da ışınlanacak. Almila, nereye ışınlanmak istediğini iyi düşün bak. Çiğne şimdi. Çiğne, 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 çiğne. Arden, sen çiğniyor musun? Bakayım. Kızım ne oldu, iyi misin?
Buraya ışınlandı.
Almila, ne oldu?
Buraya ışınlandı.
Hii, bu sakız sihirli miymiş? Ama sen buraya gelmek istememiştin ki. Burası neresi?
Birazdan gideriz anne.
Hii, Arden nerede? Ah, buradaymış. Kızım sen nereye ışınlanmak istemiştin? Hı? A V M'yi istedin. Gel buraya, gel. Gel. Kaçma. Allah'ım, nereye geldik biz böyle? Arden. Almila neredesin? Almila buraya gel.
Oh my god.
Allah Allah ya. Biz A V M'ye gidecektik. Burası neresi? Gel buraya. Arden, nereye geldik biz? Allah Allah ya. Of. Ne yapıyorsun burada tek başına? He? Nereye geldin? Ha, olamaz, sen Squid Game bebeğine dönüşmüşsün. Almila çok korkunçsun. Kaçıyorum ben senden. Kızım ne oldu sana? Almila. Sen Almila mısın? Bir bakayım.
Gola goche piyasandida.
Hii.
Gola goche piyasandida.
Aman Allah'ım, Squid Game bebeği olmuş. Arden kaç kaç, ablan Squid Game bebeği olmuş. Aa, bu da Squid Game bebeği olmuş. Aman Allah'ım. Bir şey olmuş bu çocuklara. Eyvah eyvah. Ne yapacağım ben şimdi bunları? Allah'ım düzeldi mi acaba? Almila kızım sen misin? Kızım orada mısın? Squid Game bebeği olmuşsun anneciğim. Almila. Hey, çok kızgın görünüyor. Hey, şuna bak. Almila ne oldu? Neye kızdın anneciğim? Sen nasıl böyle oldun? Nasıl dönüştün böyle? Hey, orada mısın?
Sen bana kızdığın için sinirlendim.
O yüzden mi Squid Game bebeği oldun? Özür dilerim anneciğim. Kızmayacağım sana. Dişini fırçalamadığın için kızdım sana, değil mi? Ama dişlerin çok kötü çürüyordu. O yüzden kızdım anneciğim. Hadi barışalım, belki düzelirsin. Öp elimi. <laughs> Aferin kızıma ya.
Anam, Arden kayboldu.
Hii, arabanın kapısını zorluyor, gördün mü?